Kıymetli arkadaşım, geleceğin fakültelisi ve geleceğin memuru, yine yepyeni bir video ile ve yepyeni bir kampla karşındayız. Soru tahmin kampımızın altıncısını yapacağız bugün ve bugünkü konularımız oran orantı, ortalamalar, işlem ve modüler aritmetik. Sınavlarda bu konularla alakalı sorular çıkarsa ne tarz sorular çıkabilir diye düşünüp sizler için hazırladığımız tahminlerimiz. Bakalım bugün neler olacak. Güzel bir soruyla faydası olur inşallah diyerek başlayalım. Şimdi oran orantı ortalamalarda şu anda ekranda gördüğünüz soru her yıl çıkması muhtemel bir soru kalıbı. O yüzden bu tarz sorularla ne yapacağımızı görür görmez e, hemen bilip yapmaya başlamalıyız. Burada bize üç tane bilinmeyen var. X, Y, Z üzerinden iki denklem verilmiş ve X bölü Y oranı sorulmuşsa burada sorulmayan kim var? Z var. O halde sorulmayan yukarıda yalnız bırakılıp daha sonra eşitlenecek. Bu tarz soruda yapmamız gereken tek şey bu. Hemen bu dediğimizi yapalım. Z'yi yukarıda her iki denklemde de yalnız bırakalım. İçler dışlar yaptığım zaman dört çarpı dört x eksi üç y yani on altı x eksi on iki y eşit olur eksi üç çarpı z'ye. Z'yi yalnız bırakacak olursak ne gelecek buradan? on altı x eksi on iki y bölü eksi üç. Şurada da hemen aynı işlemi yapalım ama önce şu üç ile on beş sadeleştirelim. Burası bir, burası beş olur. İçler dışlar yaptığımızda beş kere iki x artı iki z, beş x artı on z olur. Burada da ne gelir? on bir çarpı y gelir. Bunu bu tarafa atalım. on z'nin ederi on bir y eksi beş olur ki ona böldüğümüzde z'nin ederi aynı zamanda neymiş? on bir y eksi beş x olacak tabii şurası. on bir y eksi beş x bölü on. Şimdi ikisi de z. O zaman bunlar birbirine eşitlenebilir. Eşitleyelim. on altı x eksi on iki y bölü eksi üç eşittir on bir y eksi beş x bölü on. İçler dışlar yaptığımızda on çarpı on altı x eksi on iki y yüz altmış x eksi yüz yirmi y eksi üç çarpı on bir y eksi beş x olur ki bu da eksi otuz üç y artı on beş x gelir. Şimdi x'ler bir yana, y'ler bir yana yapalım. Bunu bu tarafa atacak olursak yüz kırk beş x gelir. Buraya atacak olursak da ne olacaktır? seksen yedi y olacaktır. Şimdi seksen yedi ve yüz kırk beş yirmi dokuzun katı. seksen yedi yirmi dokuzun üç katı. yüz kırk beş yirmi dokuzun beş katı. yirmi dokuzda sadeleştirsek burası beş, burası üç olacaktır. Buradan da beş x eşittir üç y'ye geldik. beş x üç y'ye eşitse demek ki x'e üç, y'ye beş versek olur bu iş. X bölü y oranı da buradan ne olur? üç bölü beş gelir deriz. Güzel, hoş bir soruydu.
Dedik ve geldik yine Ö S Y M'nin oran orantı ortalamalarla ilgili sorabileceği başka bir soru kalıbına. A, B, C birer gerçel sayı verilmiş ve üç tane e, eşitlik birbirine eşitlenmiş, üç ifade daha doğrusu. Daha sonra bir denklem üzerinden e, bir eşitlik verilmiş ve B artı C bölü A oranı soruluyor. Şimdi burada tek bir denklem var ve tek denklemi biz ancak tek bilinmeyenle çözebiliriz. Bu yüzden burada verilen bize üç farklı bilinmeyeni tek bilinmeyene indirgemek zorundayız. Bundan dolayıdır zaten biz sürekli bu tip sorularda ne yapıyoruz? Bunu K'ya eşitliyoruz. Aslında derdimiz burada nedir? Tek bilinmeyeni indirgemek. Ayrı ayrı hepsini K'ya eşitleyelim. Buradan şimdi A bölü iki K'ya eşit ise A gördüğümüz yere biz iki K yazsak olur. B artı bir bölü dört yine K'ya eşit ise buradan B artı bir dört K gelir. Yani B gördüğümüz yere dört K eksi bir yazsak olur. Aynı mantıkla C eksi bir bölü altı yine K'ya eşittir. C eksi bir buradan altı K olur. C de buradan altı K artı bire eşit olacak. Şimdi biz üçünü de tek bilinmeyene indirgedik. O zaman üç A dediğimiz üç kere iki K'dan altı K artı B dediğimiz sonuçta dört K eksi bir eksi iki C nedir? Eksi iki C şuraya eksi iki ile çarpalım ne olur? Eksi on iki K eksi iki olur. O zaman buraya yazalım. Eksi on iki K eksi ikinin ederiymiş. Eksi on beş. Toparlayalım. altı K, dört K, on K eder. Eksi iki K'dan, eksi on iki K'dan eksi iki K gelir. Eksi bir burada var. Bir de eksi iki var. Oradan da bir eksi üç geldi. Eksi on beş oldu. Bunu bu tarafa attığımız zaman eksi iki K'nın ederi eksi on iki olur. Eksi ikiye bölecek olursak da her iki tarafı K'ya altı buluruz. K altı ise eğer o zaman A nedir? iki kere altıdan on ikidir. B dört kere altı eksi birden dört kere altı yirmi dört eksi birden yirmi üç. altı K artı bir altı kere altı otuz altı bir e, eklersek otuz yedi. B artı C yani yirmi üç artı otuz yedi bölü iki pardon bölü A yani on iki. Topladık, burası ne geldi? altmış bölü on ikiden ederimiz buradan beş gelir deriz. Güzel, hoş. Böyle hani sınavda da aklınızda olsun. Bazen sayılar sanki çok da birbiriyle sadeleşmeyecekmiş gibi gelebiliyor. Ama işlemi sonuna kadar devam ettirmekte fayda var. Bir anda hepsi sadeleşip şıklarda sizi bekleyen beş tane değerden bir tanesiyle buluşabiliyorsunuz. Bunu da hatırlatalım. Sınavda çünkü bazen ciddi zaman kaybına yol açabiliyor. O tedirginlik, heyecan bize bazen e, ekstra oyalayabiliyor. O yüzden hatırlatmak isterim. Geldik üçe.
Şimdi üçte ne var? üçte bir yorum sorusu var. Yorum sorusunu şunu hatırlatarak çözmeye başlayalım. İki ifade, iki harfli ifade birbirleriyle bölüm halinde bir sabite eşitlenmişse bunlar birbiriyle doğru orantılıdır. Çarpım halindeyseler de o zaman da ters orantılıdır demiştik. Yani şuradan A çarpı B eşit ise sabit bir sayıya K diyelim. A ile B ters orantılı. A bölü B bir K'ya eşit ise burada da A ile B doğru orantılı idi. Buna göre bakalım. Şimdi doğru orantılı, ters orantılı bütün ifadeleri şöyle yan yana yazalım. A, B, C, D, E beş tane ifade var. Bakın burada A ile B eşitliğin her iki tarafında çarpım bölüm halim belli değil ama şöyle yapsak biz B'yi yukarı çektiğimiz zaman B bölü üç de yukarı çıkacaktır. A da yukarı çıkacaktır. Yani A ne tarafaysa B de o tarafadır. A'yı herhangi bir tarafa doğru seçerek başlayabilirim. Ben yukarı seçtim. B de yukarı. Buraya baktığımızda B ile C çarpım halinde. Çarpım halinde ise direkt ters orantılıdır. Yani B ne tarafa gidiyorsa C tam ters tarafa gider. C ile D de çarpım halinde. O zaman C ne yana giderse D tam ters tarafa gider. Burada da D ile E eşitliğin her iki tarafında ama içler dışlar yapsak aslında D çarpı E'nin ederi üç. Yani D ile E de yine ters orantılıdır. Bu beş tane ifadenin birbiriyle olan bütün ilişkisi burada. Şimdi burada bakalım A ile B doğru orantılı demiş. İkisi de yukarı doğru. Bu doğrudur. B ile D doğru orantılı demiş. B yukarı, D de yukarı. Bu da doğrudur. A ile E ters orantılı. A yukarı iken E aşağı. Bu da doğrudur. C ile E ters orantılı. C aşağı iken E de aşağıya. Doğru orantılıdır normalde bu. Demek ki bu yanlış olan şık. Biz yine E şıkkına da bakalım. B ile E ters orantılıdır diyor. B yukarı doğruyken E aşağı doğru. Demek ki bu da ters orantılıymış. Yani doğru cevabımız buradan D şıkkıdır deriz. Ve geçeriz dördüncü sorumuza. Şimdi dörtte güzel bir e, ne var? Problem var ve bu problemi farklı yerlerde görmüşsünüzdür bu problem tarzını. Bir kere de ben burada hatırlatayım isterim. Yaşları sırasıyla üç, dört ve beş olan üç kardeş bir miktar parayı yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaşıyor. Yani üç pay buna, dört pay buna, beş pay buna. Daha sonra diyor ki bu kardeşler aynı miktarda parayı yaşlarıyla ters orantılı paylaşmış olsalardı en büyük kardeş ilk paylaşımda aldığı paradan doksan bir lira daha az alacaktı. Yani ilk durumda bunlar ters orantılı paylaşıyorlar. Ters orantılı paylaştıkları ne oluyor burası aslında? üç K, dört K, beş K diyorduk değil mi? üç K, dört K, beş K diyorduk. Bir de ters orantılı olduğunda doğru orantılı da üç K, dört K, beş K dediğimize göre ters orantılı ne yapıyorduk? Burada Payda eşitleme mantığıyla gidiyorduk. Normalde K bölü üç, K bölü dört, K bölü beş diyoruz ama pratik olsun diye e, biz üçü, dördü ve beşi nerede eşitleriz? altmışta eşitleriz. altmışta eşitlenecekse bu ne olur? E, yirmi ile genişletilir. K kullanamam bir daha. yirmi ne olur? Daha sonrasında on beş ile genişletilmek zorunda. on beş ne olur? Ve bu da on iki ile genişletilmek zorunda. on iki ne olur? Şimdi biz bu paraya burada toplamı on iki K ettiği için on iki K dedik. Aynı paraya burada da e, toplamı kırk yedi ettiği için kırk yedi N dedik. Şimdi demek ki bu ikisi birbirine eşit. on iki K'nın ederi kırk yedi N'dir. Şimdi tekrar iki bilinmeyeni tek bilinmeyeni indirgemek istiyorsak şuraya kırk yedi x desek, N'ye de on iki x desek olur. Şimdi bizim derdimiz kiminle? Büyük kardeşte. Çünkü büyük kardeş ilk paylaşımda aldığı paradan doksan bir lira daha az alacaktı. İlk paylaşımda beş K aldı. K'ya ne dedik? kırk yedi x. Yani beş çarpı kırk yedi x aldı ki bu da iki yüz otuz beş x'e karşılık gelir. İkinci paylaşımda on iki n aldı. N'ye de on iki x dedik. on iki çarpı on iki x'ten yüz kırk dört x gelir. Çıkardığımız zaman zaten doksan bir x geliyor. Ve bu aradaki fark doksan bir liraya eşitmiş. E, x o zaman bire eşittir. X bire eşit ise paylaşılan toplam para on iki K'ya da kırk yedi n. Aynı şey zaten. on iki K'da kırk yedi N'de kaça eşit? on iki çarpı kırk yedi çarpı x'e eşit. Bu zaten bir olduğundan dolayı on iki çarpı kırk yedi olacak cevap. O da beş yüz altmış dört liradır diyebiliriz. Ve geldik beşinci soruya. beşte güzel bir aritmetik ortalama ve geometrik ortalama sorusu var. Bu da bayağıdır D G S ve K P S S'ye çıkmadı. O yüzden çıkabilir gibi geliyor bana. İki doğal sayı varmış. Bu iki doğal sayıdan büyük olanı bu iki sayının geometrik ortalamasından altı fazla. Neydi geometrik ortalama? İki sayı için A ve B olsun bunlar. İkinci dereceden kök yani karekök içinde A çarpı B idi. Küçük olanı da bu iki sayının aritmetik ortalamasından dört eksikmiş. Bu da ne olur? E, aritmetik ortalama iki sayının toplamının ikiye bölümüydü. Bu iki sayıya A ve B diyelim. A da B'den büyük olsun. Şimdi büyük olanı yani A neye eşit? Bu iki sayının geometrik ortalamasından yani karekök A çarpı B'den altı fazla imiş. Küçük olanı da yani B de bu iki sayının aritmetik ortalamasından yani A artı B bölü ikiden dört eksik. Bu iki ifadeden yola çıkarak A'yı B'yi bulmak mümkün. Nasıl bulacağız? Örneğin şunu şu tarafa atalım öncelikle. B artı dördün ederi A artı B bölü iki olur. İçler dışlar yaptığımızda iki kere B artı dört yani iki B artı sekiz eşit olur A artı B'ye. B'yi bu yana attığımız zaman B artı sekizin ederi A gelecektir. Bunu aldık bir yere koyduk. Şimdi şurada A gördüğümüz yere b artı sekiz yazsak b artı sekiz eşittir kök içinde b artı sekiz çarpı b artı altıya. Atsak altıyı şöyle. B artı ikinin ederi kök içinde b çarpı b artı sekiz yani b kare artı sekiz b olur. Şimdi her iki tarafın karesini alsak şu kökten kurtulmak için b artı ikinin karesi yani b kare artı dört b artı dört e, karekök içinde b kare artı sekiz b'nin karesi kökten kurtarırdı bizi, b kare artı sekiz b olur. Bunlar gider. Dolayısıyla ne olur buradan? dört b artı dördün ederi sekiz b olur ve bunu tarafa attığımız zaman da dört eşittir dört b. Dolayısıyla b eşittir bir deriz. Eğer b bir olursa şurada zaten yazmıştık, A da dokuz olacaktır. Bu iki sayının farkı kaç olabilir? dokuz ve birin farkından dokuz eksi bir ya da bir eksi dokuz olacak zaten. dokuz eksi birden sekiz gelir deriz. Ve bu güzel soruyu da hatırlatmış olarak geçeriz biraz da işlemle alakalı soru kalıplarına. İşlemle ilgili Ö S Y M hem D G S'de hem K P S S'de zor sorular sormuyor. Ama tabii ki kolay soruları da hedefimizde çabuk ve hatasız geçmek olmalı. Yine hatırlatalım ne tarz sorulara muhatap olabilirsiniz. Bir gözden geçirmiş olun siz de. Gerçel sayılara tanımlı bir işlem var burada ve bu işlemin ederi neymiş? X artı iki işlem y eksi iki, iki x eksi dört y artı üç. üç işlem dördün ederi soruluyor. Nasıl yapıyorduk bunu? Eşleştiriyorduk. Bu iki, bu ilk ifadenin ederi üç, ikinci ifadenin ederi dört olmalı. X artı ikinin üç olması x'in bir olmasıyla, y eksi ikinin dört olması y'nin altı olmasıyla mümkün. O halde ben burada x gördüğüm yere bir, y gördüğüm yere altı yazacağım. Yazdığım zaman iki kere bir eksi dört kere altı artı üç gelir ki iki eksi yirmi dört artı üç gelecektir. Buradan da beş eksi yirmi dört olur ki bu da bize neyi getirir? Eksi on dokuzu getirecektir. Dediğim gibi zor değil ama dikkatli bir şekilde yapıp hatasız ve hızlı çözmeye çalışacağız bunları. Geldik yediye. Pozitif tam sayılar kümesi üzerine bir işlem var. X işlem y'nin kuralı neymiş? X kök y artı y kök x. O zaman on iki işlem yirmi yedi ne olur buradan? on iki çarpı kök yirmi yedi artı yirmi yedi çarpı kök on iki olur. E bakalım kök yirmi yedi neydi zaten? dokuz kere üç olduğundan dolayı yirmi yedi üç kök üç olarak dışarı çıkardı bu. Bu da dört kere üç olduğu için iki kök üç olarak çıkar. Yani ne oldu? on iki çarpı üç kök üç artı yirmi yedi çarpı iki kök üç geldi. on iki kere üç buradan otuz altı, otuz altı kök üç getirir bize. yirmi yedi kere iki de elli dört, buradan da elli dört kök üç getirir ki ikisinin toplamı bize neyi verir? doksan kök üçü verecektir.
Ve geçeceğiz sekize. sekizde ne var hemen bakalım. İki farklı işlem var. Bu şekilde de sorulabiliyor. Ve bu iki farklı işlemden yola çıkarak bize bir soru sorulmuş. Tabii öncelikle bizim ne yapmamız lazım? Şu içeriği halletmemiz gerekiyor. İki işlem bir. iki üçgen işlem birin ederine birincinin bir fazlasının faktöriyeli, yani ikinin bir fazlası üç, üç faktöriyel eksi ikincinin bir eksiğinin faktöriyeli. birin bir eksiği sıfır, sıfır faktöriyel. Bu ne olur? altı eksi birden beşe eşit olur. Yani şurası beşmiş. Bu da bizi nereye götürdü? üç kutu beşe götürdü. Bu da nedir? İkisinin toplamının faktöriyeli üç artı beş, sekiz, sekiz faktöriyel gelecektir deriz. Böyle bir soruda karşımıza çıkabilir. Ve geliriz yine işlemle alakalı farklı sorulabilecek yine sorulardan birine. Bu şekilde koşullu da sorulabiliyor. Eğer A B'den büyük ya da eşitse bunu uygula, küçükse bunu uygula şeklinde. Ne yapalım? Burada öncelikle şu ifadeyi değerlendirmeliyiz. Çünkü onun en azından ederi belli olmalı. beş işlem üç. İlk ifade ikinci ifadeden büyükse bunu kullanacağız. O halde A beş B üç ise ne olur? A artı bir, yani beş artı birden altı. Sonra B eksi bir, üç eksi birden iki gelir. Yani bunun ederi neymiş? altı bölü ikiden üçmüş. O zaman soru şuraya geldi, dayandı. X işlem üçün ederi bir bölü dört. Şimdi X mi üçten büyük yoksa üç mü x'ten büyük bilmiyoruz. İki koşula da bakalım. Eğer x büyük eşit üç ise soru bize neyi getirir? X artı buradan bir bölü b eksi bir, yani üç eksi bir, bir bölü dört olmalı. Buradan da x artı bir bölü iki, bir bölü dört ise bununla bunu sadeleştirsek bir ve iki gelir. iki x artı iki bir olur. iki x buradan eksi bir, x de buradan eksi bir bölü iki olur. Sonuç çıkıyor ama biz başlangıçta neyi varsaymıştık? X'in üçten büyük olmasını. Büyük çıkmadığı için bu bizim için bir cevap değil. Diğerine bakalım. X üçten küçükse aşağıdakini uygulayacağız. Yani a eksi bir. Buradan ne olur? X eksi bir sonra b artı bir, yani üç artı bir. Bu da neymiş? bir bölü dörtmüş. Bu da şurası dört olduğundan dolayı buranın bir olması lazım deyip x'in ederini iki buradan bulabiliriz ki zaten bize sorulan da x'in değeri. Burada şıklar çıkmamış gerçi ama P D F'te var. Ee, x'in ederi buradan iki gelecek deriz. Ve geçeriz bir başka soru kalıbına. Yine işlemde karşımıza çıkabilir bir yapı. Bu yapıyı nasıl çözeceğiz? Eğer burada işlem değişme özelliğine sahiptir deniyorsa bu soru kolay bir soru. Çünkü şurada y işlem x'i x işlem y ile değiştirme özgürlüğüne sahibiz demektir o. Bunu bu tarafa atıp x işlem y'yi yalnız bırakacağız. Kuralını bulacağız. Oradan da soru çıkacak. Ama böyle bir şey söylenmemişse ne yapacağız? O zaman X işlem y'nin kuralını bulmalıyız. Şurada benim kural ne x işlem y'nin? Birincinin iki katı artı ikincinin üç katı, sonra eksi dört çarpı ikinci işlem birinci. Şunu şurada o zaman aynı kuralla yazsak. Y işlem x ne olur? Birincinin iki katı yani iki y artı ikincinin üç katı yani üç x eksi dört çarpı ikinci işlem birinci. Madem bu demek aslında bu demek, o zaman yerine yazıp bakalım. X işlem y'nin kuralı nasıl gelecek? X işlem y iki x artı üç y eksi dört çarpı y işlem x yani iki y artı üç x eksi dört tane x işlem y. Şimdi bakalım buradan ne geliyor? X işlem y'nin ederi iki x artı üç y eksi sekiz y eksi on iki x eksi dört çarpı eksi dörtten artı on altı x işlem y. Yine toparlayalım. Sorunun birazcık işi uzun olabiliyor bu yüzden. Ee, eksi on x geliyor. Eksi beş y geliyor. Artı on altı tane x işlem y. Bunları bu yana eksi on ve eksi beş y'de sol yana atalım. Ne olur burası? on x artı beş y eşit olur on beş tane x işlem y'ye. Her tarafı beşe bölecek olur isek de iki x artı y eşit olur üç çarpı x işlem y'ye. Yani x işlem y ne olur buradan? iki x artı y bölü üç olur. X işlem y'nin kuralını bulduk. Biz ne istiyoruz? üç işlem altıyı. O zaman x gördüğümüz yere üç, y gördüğümüz yere altı yazacağız. iki kere üç artı altı bölü üç, on iki bölü üçten cevabımız ne gelecektir buradan? dört gelecektir. Ve geldik on birinci soruya. Cumartesi günlerinin pazar günlerinden fazla olduğu bir Temmuz ayında on bir Temmuz hangi gündür demiş. Şimdi burada Temmuz ayında otuz bir gün var diyorsa malum her hafta yedi gün ve her ayda dört tam hafta artı o ay yirmi dokuz, otuz ya da otuz bir çekiyorsa fazlalık beşinci haftadan günlerde vardır. Eğer dört hafta sonuçta dört kere yediden yirmi sekiz gün olduğundan dolayı bu Temmuz ayı otuz bir günse artı beşinci haftadan üç gün daha vardır. Ve cumartesi günleri pazar günlerinden fazlaysa o zaman demek ki beş tane cumartesi fakat dört tane pazar vardır. Bu mantıkla gittiğimiz zaman beş cumartesi ile beraber sonuçta üç tane fazlalık gün olacak. O halde beş tane cuma ve beş tane de perşembe olmalı. Ve bu tip sorularda ne yapacağımızı hemen şöyle günleri yazarak söyleyeyim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar diyelim şöyle. Eğer bu fazlalık beşinci haftadan olan günler iki tanesi ya da üç tanesi fark etmiyor. Varsa o zaman ayın biri o fazlalık günlerin başından başlamalı. Yani beş cumartesi, beş cuma ve beş perşembe vardır dedik. Dolayısıyla ayın biri perşembe olacak. Ayın biri perşembe ise on bir Temmuz'a gideceğiz. yedi gün sonra ayın sekizi de perşembedir zaten. O halde dokuzu cumadır, onu cumartesidir, on biri de pazardır deyip bu tip soruları bu şekilde çözmek mümkün olur diye hatırlatmış olalım. Ve geçelim on ikiye. yedi üzeri bir, yedi üzeri iki, yedi üzeri üç, yedi üzeri kırk dörde kadar toplamın beşe bölümünden kalan sorulmuş. Mod beşteki karşılığı. Şimdi beşe bölümünden kalanı ayrı ayrı bulacağız. Ayrı ayrı bulurken tabii ki çok sayı var burada. Bir periyot yakalamaya çalışacağız. Bakalım yedi üzeri bir burada beşe bölümünden kalan kaçtır? ikidir. yedinin karesi kırk dokuz, beşe bölümünden kalan dörttür. yedinin küpünü bulmak zor ama yedinin karesinin sonucuyla bir daha yediyi çarparsak sonuçta dört demek artık. yedinin karesinin karşılığı demek. Bunlar sonuçta birbirinin dengi sayılar. Ya şuraya denklik yazmak lazım esasında. Burada dört kere yediden yirmi sekiz. Kalanımız ne olur? beşe bölümden kalan üç. Peki yedinin küpüne geçtik. yedi üzeri dörde geçtik pardon. Bir daha aynı şeyi yapacağız. üç ile yedinin çarpımından yirmi bir. Böl beşe kalan bir. yedi üzeri beş ne olur? bir kere yediden buradan yedi, kalanımız iki. Bakın periyot başladı. Periyot başladıysa o halde her dörtte bir kalanları toplasak iki, dört, üç, bir diye buradan on eder. Kalanımız buradan ne olacaktır? sıfır olacaktır. dörtte bir bu işlem tekrarlayacaksa o zaman yedi üzeri kırk dörde kadar bunları dörder dörder paketli, paketlediğimizde kalan olacak mı acaba dışarıda diye bakalım. kırk dört dörde tam bölünüyor. Demek ki hatta on bir tane tam paket olacak burada ve her birinde kalan sıfır olacağı için total kalanımız ne olacak burada? sıfır olacak. Yani bunu sağlayan en küçük x doğal sayısı sıfırdır diyeceğiz. Ve on üçüncü sorudayız. Güzel, hoş bir soru daha var karşımızda. Yukarıdaki iki yüz seksen tane karesel hücreye her bir sütun olarak gittiğimizde dörder tane varsa iki yüz seksen bölü dörtten yetmiş tane sütun var burada. iki, dört, beş ve yedi rakamları belli bir kurala göre yazılmış. beş rakamının yazılı olduğu hücre sayısı soruluyor. Şimdi burada tekrar döngü bulmaya çalışmalıyız. iki, iki, yedi, beş, dört ile başlamış. Bir daha iki, yedi, beş, dört var mı diye bakalım. Şurada var. Demek ki birinciden sonra dördüncüde varsa her üçte bir tekrar ediyor diyebiliriz. yetmiş tane sütun var dedik. üçte bir tekrar ediyorsa yetmişi üçe bölsek acaba üçlü paketlerden kaç tane vardır diye düşünsek. Burada yirmi üç defa var. altmış dokuz gelir, kalanımız bir. Demek ki şu üçlü paketten yirmi üç tane var.
Ve o kalan bir sütun da en sonda kalan sütun tabii ki o döngü bittikten sonra tekrar en baştaki sütunda başlayacak. Biz beş tane beş rakamının kaç tane olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Her üçlüde kaç tane var bakalım. bir, beş, beş burada var. bir, beş burada, bir, beş de burada var. Toplamda üç tane var ve yirmi üç tane paket varsa yirmi üç çarpı üç tane beş gelir buradan. En sonunda o kalan artık sütundan da bir tane geliyor burada. Onu da eklediğimiz zaman toplamda yetmiş tane karesel hücrenin içine beş gelmiş, bunu görebiliriz. Ve geliriz on dörde. Bakalım ne varmış? Bir reklam panosunda bulunan renkleri sırasıyla sarı, mavi, yeşil ve kırmızı olan dört lamba eşit aralıklarla yanıyormuş. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı, sarı, mavi, yeşil, kırmızı şeklinde. Sarı lamba birinci kez sekizde yanmış. Kırmızı lamba dördüncü kez on birde yanmış. Acaba sarı lamba kaç dakikada bir yanmaktadır diyor. Şöyle bakalım. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Şöyle yatay yazamayacağım. Yer yok. O yüzden şöyle yazalım. Tekrar şuraya döneyim. Ya da şuraya yazayım ya, ne olacak ki, değil mi? Sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Birinci döngü tamamlandı. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Buraya da sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Ve dördüncü kez sarı, mavi, yeşil, kırmızı. Eşit aralıklarla yanıyor burası. Şurayı sildik. Bakın burada kaç aralık var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş aralık var. Şimdi on beş aralığın her birine x desek on beş çarpı x ne kadar zaman ediyor acaba? Sarı lamba birinci kez sekizde yandı. Kırmızı lamba dördüncü kez on bir sıfır sıfırda yandı. üç saat var yani. üç saatte yüz seksen dakikadır. O halde bunu yüz seksen dakikaya eşitledikten sonra x buradan ne gelir? on iki gelir. O halde sarı lamba dört x'te bir yanıyorsa x'te on iki geldiyse dört kere on ikiden demek ki kırk sekiz dakikada bir yandığını söyleyebiliriz. Ve geçeriz bugünün son sorusuna. X ve Y birer doğal sayıymış. yedi x mod on üçte üçe denkmiş. dokuz y de yine mod on yedide üçe denkmiş. Buna göre x artı y toplamının en küçük değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada hemen bakalım. Biz on üçe bölümünden kalanı üç olan yedi x arıyoruz. Baksak burada acaba x'e bir versek, iki versek, üç versek şeklinde gidebiliriz. Yani aslında şu var. yedi x'in ederi neymiş? on üçün katından üç fazlaymış diye yorumlasak belki daha rahat görebileceğiz. Aynı şekilde dokuz y'nin ederi de on yediye bölümünden kalan üçmüş.
Burada bir versek on altı eder, yediye bölünmez. iki versek e, buradan ne gelir? yirmi altı, yirmi dokuz yine bölünmez. üç versek otuz dokuz, üç kırk iki bölünür. O halde x en az altı geliyor doğal sayı olarak. Burada bir versek yirmi eder. on yedi kere bir artı üçten dokuza bölünmez. iki versek otuz dört artı üçten otuz yedi yine olmadı. üç versek elli bir artı üçten elli dört oldu. O da dokuz kere altı zaten. Demek ki bu da kurtardı. altı artı altıdan en küçük değer buradan kaçmış deriz? on ikiymiş deriz ve bugünün de sorularını böylelikle bitirmiş oluruz. Faydası olmuştur inşallah diyelim ve sınavda inşallah bunlar çıkar ve siz de yaparsınız diyerek vedalaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.